Çocukları değil, karanlığı hapsedin. Çocukları değil, karanlığı hapsedin. Özgürlük, çocuklara özgürlük. Çocuk, çocuk cezaevleri kapatılsın. Çocuk cezaevleri kapatılsın. Çocuk cezaevleri kapatılsın. Bu yolculuğa bugün yirmi dokuz Demokratik Kitle Örgütü, çocuk hakları, insan hakları, hukuk alanında çalışan örgütler bir araya geldik ve çocuk hapishanelerinin kapatılmasını istiyoruz. Bugün sözümüzü çocuklar söyleyecek. Duvarların önünde bulunan çocuklar, duvarların arkasındaki çocuklara seslenecekler. Biz bu yola çıkarken Pozantı'da, Şakran'da, Kürkçüler'de, Antalya'da işkence gören, taciz edilen, tecavüze uğrayan çocukların sesi olmak için çıktık. Ve biz çocukların hapsedilmesinin kendisinin bir şiddet olduğunu söyleyerek adalet sistemi içerisinden çocuk yargılanmasının çıkarılması için yola çıktık. Mavinin çalındığı çocukları gökyüzüne, maviye özgürlüğe kavuşturmak için, çocuklar için başka yolları tartışmak ve tartıştırmak için hapishanesiz bir dünya için çıktık. Bugün çocuklar da bu çalışmanın içerisinde bir komisyon oluşturmaya çalışıyorlar ve onlar adına Betül Kaplan bu kampanyanın sözcüsü olarak bir şeyler söyleyecek şimdi size.
Çocuk hapsedilemez. İsterseniz beş yıldızlı otel gibi yapın hapishaneyi, fark etmez. Çünkü çocuk biliyordur ki orada hapistir, hapishanededir. Çıktığında kendini sabıkalı gibi hissedecektir. Ayrıca insanlar da ona öyle bakacaktırlar. Ayrıca çocuk çocuğun çalmasının ya da başka bir şey yapmasının nedeni vardır. Açlık, parasızlık, çetelerin zorlamaları çocuğun çalmasının nedeni bulunmalıdır. Açlıksa karnını doyurmalıdır devlet. Ve bunu onu zorlayanlar hapsedilmelidir. Çocuk değil. Ço- hem çocuk bir iş yaparken sonrasını düşünmez. Yaptığı işin ne gibi sonuçlara yol açacağını tam olarak anlayamaz. Bu yüzden mesela belki yaralar. Kavgadaki çocuk o anı düşünür, o anı yaşar. Hapishane çocuğun hem psikolojisini bozar, hem vücut sağlığını zedeler. İşte bu yüzden çocuklar değil, hapishaneler kapatılsın.
Çocuklara yazalım üstüne sevgili dünya, bir Dünya bırakın biz çocuklara yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Bir, iki, üç.
Çocukları değil, karanlığı hapsedin. Çocukları değil, karanlığı hapsedin.
Şimdi biz çocuklar cezaevlerindeki çocukların özgürlüğü için balonlarımızı gökyüzüne bırakıyoruz.
Mira, sen söyleyecek misin şarkı? He? Hadi sen de söyleyecek misin?
Kapıları çalan benim. Kapıları birer birer. Gözünüze görünemem. Göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir on yıl kadar. Yedi yaşında bir kızım. Büyümez ölü çocuklar. Önce saçlarım tutuştu. Sonra gözlerim yandı kavruldu. Bir avuç kül oluverdim. Külüm havaya savruldu. Kapıları çalan benim. Kapıları birer birer. Teyze, amca bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin. Şeker de yiyebilsinler.
Hadi Mira. Konuşsana. Ne söyleyelim? Neyi söyleyelim? Ama neyi söyleyelim? Neyi söyleyelim?
Hadi kalp bir şey yapıyoruz ya.
Neyi söyleyelim? Şarkı söyleyeceğim. Gel yanımda söyle. Ya ver. Ya ver. Nasıl? Orada söylediğini söyle. Şimdiden inatçılar vallahi.
Zümrüt. Zümrüt sen söyle.
Beraber söyleyelim.
İyi peki söyleme.
İlk önce annesi sen söyleyin. Biz, biz söyleyelim.
Bay Bilgin, bomba yapan Bay Bilgin, hiç oyuncak yaptın mı? Hiç oyuncak yaptın mı? Kaç çocuk aç yatıyor, söyle haberin var mı? Kaç çocuk aç yatıyor, söyle haberin var mı? Yaşarsak yaşar dünya, ölürsek güneş solar. Yaşarsak yaşar dünya, ölürsek güneş solar. Bomba dolu dünyada yaşayamaz çocuklar. Bomba dolu dünyada yaşayamaz.
Çocuklar. Bomba yapan Bay Bilgin, bomba yapan Bay Bilgin, hiç çocuk olmadın mı? Bir şeker ağacı bul, çiçekli bir bahçe kur. Bir, şeker, bir şeker ağacı bul, çiçekli bir bahçe kur. Yaşarsak yaşar dünya, ölürsek güneş solar. Yaşarsak yaşar dünya, solar. Bomba dolu dünyada yaşayamaz çocuklar. Bomba dolu dünyada yaşayamaz çocuklar.
Hapishanesiz çocukların gökyüzüne baktığı bir dünya ve özgürlük düşleriyle, uçan balonlar mavi gökyüzleriyle, bu gökyüzünün altında özgür çocuklarla bir gelecek istiyoruz. Ve bunun için mücadelemiz devam edecek. Çocuklar da hapishanelerdeki kardeşlerine özgürlük düşlerini balonlarıyla yolladılar. Biz imza standımızı kuruyoruz. Bundan sonra imzalarımıza devam edeceğiz bugün. Herkese teşekkür ediyoruz. Son kez çocukları değil, karanlığı hapsedin.
Çocukları değil, karanlığı hapsedin. Çocukları değil, karanlığı hapsedin. Annen nerede?
Şeyi kapattım ben. Kapattım şeyi. Kapattım kapattım.
İmza atayım dur. Nerede imzayı? Bir yere gideceğiz.
Barışacağız. Savaş yok artık. Bak ne yapmışım lan, bak bak.
Arkadaşım.
Just.